Beykent Üniversitesi mezuniyet törenine hoş geldiniz arkadaşlar.
Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more.
Evet arkadaşlar, şimdi konferans salonuna çıkıyoruz beraber. Bakalım orada neler oluyor.
Birazdan misafirlerimiz gelecek, velilerimiz ve öğrencilerimiz için hazırız.
Bitti! Bitti! Bitti!
Bitti!
Bitti! Bitti! Bitti!
Bitti!
Bitti!
Bitti!
Gençleştik resmen, bu kadar mı fark eder?
Elif Hanım, ne yapıyoruz şu anda?
Mimarlık Mühendislik Fakültesi öğrencilerini mezun ettik. Şimdi ikinci oturumumuzu geçeceğiz.
Hocam şu an ne yapıyoruz?
Evet, bugün 24. dönem mezuniyet törenimizi yapıyoruz. Hep beraber çok heyecanlıyız.
Şu an öğrenciyi sahneye çıkartıyoruz.
Abi şu an ne yapıyoruz?
Öğrencinin yürümesine yardımcı oluyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, şimdi Halil İbrahim hocamlayız. Hocam, mezuniyetiniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi üçüncü gün son seans. Biraz da kalabalık bir seans. Allah yardımcımız olsun.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Biz şu an rejide gelen fotoğraflarımızı bir yandan düzenliyoruz. Aynı zamanda içeride Ömer Beyler ses ve ışıkla ilgileniyorlar.
Arkadaşlar şimdi Erkut hocamla beraberiz. Erkut hocam, mezuniyet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim biliyorsunuz bir üniversitenin varlık nedeni öğrencileridir. İstanbul Beykent Üniversitesi'nde varlık nedeni bizim bu kıymetli öğrencilerimizle bugün hepsini ben mutlu görüyorum. Ve biz onlardan daha mutluyuz. Biz öğrencilerimize varız ve sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ayşenur Hanım, şu anda ne yapıyoruz?
Şu anda mezuniyetimizin ikinci günündeyiz. Son seansımızı alıyoruz. Buradan ikinci kata alabiliriz. Buyurun. Birazdan törenimiz başlayacaktır.
Mezuniyetiniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani dolu dolu 4 gün geçirdik. Heyecan doluydu. Arkadaşları doyuramadım. Tek sıkıntım bu oldu. Ama Ömer'e en son gün yemek verdim. <laughs> Bunun mutluluğunu yaşıyorum. Çıkışta herkese dondurma yemeye bekliyorum.
Merhaba.
Merhabalar hocam. Hocam ne yapıyoruz?
Şimdi birazdan Mühendislik ve Mimarlık Fakültemizi mezun etmiş olacağız.
Sıla Hanım.
Merhabalar, Halkla İlişkiler'den Sıla ben. Mezuniyet törenimizin 3. gününde, 3. oturumunda sizlerleyiz.
Hocam şu an ne yapıyoruz?
Şu an herkes mezuniyet töreninde. Biz de masada oturmuş mezunlarımızı aktif etmek için bekliyoruz.
Şu an ne yapıyoruz?
Şu anda Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarımızı vereceğiz.
Bakın hocam, şu anda ne yapıyoruz?
Şu anda son günün son seansına giriyoruz. Öğrencilerimizi bekliyoruz. Şu an ailelerimiz yerleşti. Artık son seansı son heyecanla bekliyoruz.
Saygıdeğer öğrencilerimiz. Uzun ve zorlu bir yolculuğun sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Kariyer basamaklarını hızla tırmanacağınıza olan inancımız tam. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Arkadaşlar şimdi de gelin sizinle ekip arkadaşlarımızın nasıl emek harcadığını izleyelim.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik, aşkın solmasın hiç neşeli yüzü.
Evet arkadaşlar, mezuniyet vlogumuzun son videosunu çok değerli rektörümüz Volkan hocamızla çekmek istedik. O da bizi kırmadı ve kabul etti. Volkan hocam, ben size bir soru sormak istiyorum. Beykent Üniversitesi öğrencisi olan ya da olmayan tüm gençlere bir soru sorma hakkınız olsaydı ya da bir şey söyleme hakkınız olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Burada aslında bu cevap biraz klasik bir cevap olacak ama gerçekten 10 yıl sonra kendinizi nerede görmek istiyorsunuz ve hayallerinizin peşinden gitmeyi asla bırakmayın derdim. Şu sebeple 2010 yılında ben araştırma görevlisi olarak başladım İktisat bölümünde buradaki kariyerime. İlk imzamı attığım gün, yani 1 Eylül 2010 tarihinde rektör hoca o zaman tüm imza atan arkadaşlarla birlikte bir masanın başında şu soruyu sordu. 10 yıl sonra kendini nerede görmek istiyorsun dedi. Ben dedim ki hocam 10 yılla yetişir mi bilmiyorum ama en azından 15 yıl sonra sizin oturduğunuz yerde ben olurum demiştim. Hoca kulakları çınlasın büyük bir kahkaha attı. İnşallah dedi ama gerçekten 12 yıl sonra bu iş gerçekleşti ve bana nasip oldu. Dolayısıyla bu noktada gerçekten hayal edebilmek ve bunun peşinden gidebilmek önemli.
Yani aslında bir başarı hikayesisiniz hocam.
Bunu başarı hikayesi olarak isimlendirmek çok cüretkar bir ifade olur. Ama şunu söylemekte fayda var. Çalışmaktan vazgeçmedim ve en nihayetinde de böyle bir mükafatla sonlandı bu süreç. Tabii ki de burada sadece sizin yapabileceğiniz süreç elinizden geleni sonuna kadar en iyisini istemek ve çalışmak, sonrası tabii ki de kader kısmet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam ne yapıyoruz?
Bitirdik Emine.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan like atın.
Sağ üstte.